Herkese merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kaşık, kişisel kaşık nasıl yapılır onu göreceğiz. Bu arada ölçümüz, daha doğrusu modelimiz parsiyel yani dişli model. Dişli model üzerinde kişisel kaşık nasıl yapılır? Hadi birlikte görelim. Şimdi modelimiz burada. Bakalım dişleri de şu an görüyorsunuz. Hatta şu görmüş olduğunuz diş ben kestim ve kronu yapıştırdım. Kron kaplama yani. Tamam. Ne yapıyoruz ilk başta? Esasen şu dişli kısma çift kat mum gelmesi gerekiyor. Bu çift kat mum gelmesi için de bir taktik var. Hemen buradan küçük bir miktar mum alıyoruz, ısıtıyoruz. Küçük mumu dişlerin üzerine yapıştırıyoruz. Tamam, katmanı görmüş olduğunuz gibi bir katman dişlerin üzerine yaptık. Ondan sonra buradan şunu ortadan ikiye keselim. Tamam, bize yarısı yeterli olacaktır. Şimdi bu kenarlarından biraz alacağız. Kenarlardan biraz aldık. Çünkü tüberlere falan kadar gelmemesi gerekiyordu. Tüberlerden biraz aldık. Sulkuslardan biraz aldık. Son şeklini şu şekilde verdik. Az önce bahsetmiş olduğumuz üzere şuraya iki kat koyduk. Birinci katı alt katta kaldı. Şimdi üzerine bas plak koyacağız.
Şey yapacağım galiba haftaya.
Buna bas plak diyorlar.
Şey ya.
Şimdi bunu esasen bir taktiği de yani elinize yapışmaması için aslında bunu yapmanız gerekiyor. Suda ıslatıyorsunuz. Bakın gelin. Şu şekilde arkalarını ıslattıktan sonra çok değil aşırı bunu alıyorsunuz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü elinize yapışmaması için daha rahat tutabiliyorsunuz. Daha rahat buraya adapte edebiliyorsunuz. İlk başta her yeri kapsayacak şekilde yapıyorsunuz. Şu sulkuslara kadar gelmesi gerekiyor. Buraları iyi düzenleyin. Çok taşmasın, çok geride de kalmasın. 1 milimlik sınır bırakmıyorsunuz burada. Şu kalın yerlerden yavaşça alarak, ince yerlere doğru bastıraraktan geliyorsunuz. Bakın burada açıklık vardı. Bu açıklığı şu kalın yerlerden hafifçe alaraktan kapattım. Tamam. Şu an bu şekil çok güzel. Biz şu an ne yapacağız peki? Böyle kalmıyor. Bunun ağzını açık bırakmayın. Açık bırakırsanız bu burada kurur gider. Işık gördüğü zaman direkt sertleşir zaten. O yüzden her an kapatın bu şekilde. Şimdi esas olarak şuna geldik. Kaşık yapıyoruz ama bu biraz kaideye benzemiş gibi oldu. Ne yapıyoruz burada? Kaşığın sapını yapmamız gerekiyor. Burada bakın artık bazen şeyler kalıyor. Bas plaklar kalıyor. Bunlardan şu şekilde topar birleştiriyorsunuz.
Bunları bakın ben burada yaptım küçük bir şekilde. Şu hale getirdikten sonra
Yine sorarız, emin oluruz artık ama ben o diye biliyorum.
böyle silindir gibi. Hatta bu biraz fazla geldi. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle küçültüyoruz. Silindir gibi yapmaya çalışıyoruz. Buradan ikiye bölüyoruz, tamam mı? Böldükten sonra biraz açtıktan sonra şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın tam uç kısmı. Kenarlardan adapte ediyoruz. Ki zaten çok kolay adapte olabiliyor. Sonra şu kafa kısmını sanki böyle kaşığın sapıymış gibi şekillendiriyoruz. Ki bu kadar da yeterli. Sonraki aşama bu püf noktası için. Normalde bu kaşıklarda delik açılması gerekiyor. Bazıları bunu direkt alıp buradan ışık üzerine vererekten sertleştirdikten sonra delmeye çalışıyor. Bu frezlerle, ama hiç ona gerek yok. Biz ne yapıyoruz peki? Biz şu an bu hamur aşamasında olan bas plağımızın üzerine şununla delik açıyoruz. Bakın. Tamam. Bu kadar delik yeterli. Bakın delik de açılmış oldu. Şimdiki aşamamız ne? Şimdiki aşamamız şu görmüş olduğunuz bu cihazımız, ışık cihazı. Bunu 2 dakika ayarlayabilirsiniz. Sonra buradan bunu içerisine göndererekten kurumasını sağlıyoruz. Artık modelimiz oluşuyor şu an. Geç model değil. Kaşığımız şu an oluştu. Hadi bakalım kaşık nasıl çıktı göreceğiz. Şimdi yavaşça kameraman arkadaşım yaklaşırken buraya. Ben de buradan çıkartıyorum. Şimdi inanılmaz bir olay bu. Sadece ışıkla sertleşiyor. Çok enteresan. Işıkla sertleşiyor. Tabi ışık israf olmasın, buradan kapatıyoruz hemen. Kapattık. Burada şimdi ne yapmamız gerekiyor? Biraz yakına gelebilirsiniz. Şimdi buradan çıkartırken bakın rahat bir şekilde çıktı zaten. Bu arada bunun sertliğini öğrenmek için mesela şununla bak vuruyorsun. Normalde burada durma süresi 2 dakika falan yani. Maksimum 2 dakika hatta. 1 dakika durduktan sonra ters çevirip diğer iç tarafın da ısınmasını sağlıyorsun. Bu ses çıktığı zaman demek sertleşmiş oluyor. İçerisindeki mumu da çıkartman gerekiyor.
Şimdi mum spatül ile alsanız daha kolay çıkıyor. Kişisel ölçüyü kırmadan, bas plağı kırmadan hem de mumun hepsini tamamen çıkartaraktan. Evet, mumun tamamı şu an çıkmış oldu. Şimdi tabii ki sadece bununla sınırlı değil. Burada ikinci aşama olarak şunu yapabilirsiniz. Tabii yapmanız gerekiyor hatta çünkü bu kişisel kaşık. Yani siz bunu hasta ağzına koyacağınız için hemen biz kenarlarını nasıl alıyoruz? Bu piyasamanla kenarlarını piyasamanla almamız gerekiyor. Çok abartarak değil ama batan kısımlarını tamam yokladım böyle. Çok fazla almıyoruz çünkü zaten bu kişisel kaşık. Zaten bunu kar da yapmıyoruz. Amacımız ölçüyü tamamen alabilmek, güzel şekilde alabilmek aljinatla. O yüzden çok aşındırmadan batan yerleri aldık. Biraz da yıkayalım. Tamam, süper. İşlemler bu kadardı. Bitirdik. Kaşığımız da hazır. Hadi hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp takip etmeyi unutmayın lütfen.